Sürtünmesiz yatay düzlemde V hızıyla hareket eden noktasal cisimlere eşit büyüklükte F kuvvetleri etki ediyorlar. Buna göre aşağıdaki durumların hangisinde cisim aynı V hızıyla hareket eder? Hareketine devam eder. Newton'un birinci yasasına göre ne diyordu? Cisim üzerinde kuvvetlerin bileşkesi eğer sıfırsa cisim duruyorsa durmaya, hareketliyse hareketine korumaya devam edecektir. Sonuç olarak D seçeneğine baktığımız zaman ters zıt yönde eşit büyüklükteki iki tane kuvvet var ve bu kuvvetlerin büyüklüğü cismin hareket yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü de hız büyüklüğünü değiştirmeden devam edecektir. Yani yanıtım D seçeneği. Sürtünmesiz bir eğik düzlemde şekildeki gibi hareket eden cisim üzerinde oluşan tepki kuvvetini şu şekilde gösterebiliriz. Aşağıya doğru MG'sini gösterdikten sonra yüzeye doğru ne vardır? MG kosinüs teta değeri. Yani bu açıya teta dersem eğik düzlemde yukarıya doğru olan bir tepki kuvveti çıkacaktır. Yani bu sorunun cevabı da C seçeneğine beni götürecektir. 3 numaralı soru. F kuvvetinin şekildeki gibi uygulandığı M kütleli cisme düşey duvarın gösterdiği tepki kuvveti aşağıda verilen ifadelerden hangisidir diye soruluyor. Tepki kuvvetini bulmak istediğimiz zaman F'nin x ekseni üzerindeki bileşkesini bulmak durumundayız. Onu bulurken de neyle çarpıyoruz? Kosinüs teta değeriyle çarpıyoruz. Duvarın bize uyguladığı kuvvette F kosinüs teta değerine eşit ve zıt yönde bir kuvvet olacaktır. Yani bunun cevabı da B seçeneğidir. Yatay düzlem üzerindeki M kütleli cisme F kuvveti yatayla alfa açısı yapacak şekilde uygulanmaktadır. Cisim ile yol arasındaki sürtünme olduğuna göre serbest cisim diyagramı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmakta. İlk önce yatay ve düşey bileşenlerini aldığımızda F kosinüs teta değerini, kosinüs alfa değerini buluyoruz. Yukarıya doğru da F sinüs alfa değerini buluyorum. Tepki kuvveti de cismimizin aşağıya doğru bir nesi vardır? MG'si vardır. MG'den tabii ki tepki kuvvetini bulurken de F'in dikey bileşenini yani F sin alfa değerini çıkarmak durumundayım. O halde N tepki kuvvetinin değeri de mg eksi F sin alfa olacaktır. Onu bulduk. Peki sürtünme kuvvetinin değeri de yüzeyle olan sürtünmesinde yönünün zıttında olacaktır. Fs eşittir. O da K çarpı N'dir. Dolayısıyla yanıtlara baktığımızda aşağıya doğru ne var? Bir kuvvetimiz var. Serbest cisim diyagramına geldiğimizde o halde aşağıya doğru bir kere MG'miz var. Onu gösteriyoruz. Yukarı ve sağa doğru da F kosinüs teta ve F sinüs alfa değerini gösteriyoruz. Yukarı doğru olan tepkisi de mg eksi F sin alfa değerinden göstermek durumundayız. Sürtünme kuvvetini de hareket yönünün zıttında nedir? F sürtünme eşittir K çarpı <clears throat> N olarak göstermek durumundayız. Yanıtımız A seçeneğidir. <clears throat> Şekilde gösterilen patenli çocuklardan kütlesi küçük olan Arzu, Cem'e F kuvveti ittiğinde aralarında oluşan kuvvetler ve hareket ivmeleri nasıl karşılaştırılır diye soruluyor. F eşittir M çarpı A'yı unutmayalım. Kütlesi küçük olanın ivmesi büyük olacaktır. Sonuçta tek tek baktığımızda Cem'in Arzu'ya uyguladığı kuvvetin şiddeti Arzu'nun Cem'e uyguladığı kuvvetinkinden büyüktür. Yanlıştır. Kuvvetler eşit büyüklükte olacaktır. Arzu'nun Cem'e uyguladığı kuvvetin şiddeti Cem'in Arzu'ya uyguladığı kuvvetin kuvvetinden büyük olacaktır. Kuvvet büyüklükleri <clears throat> zıt yönlüdür ama eşit büyüklüktedir. Bu da yanlıştır. Cem'in ve Arzu'nun ivmeleri eşit büyüklüktedir. Hayır, ivmeleri eşit büyüklükte değil, kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bu da yanlıştır. Cem'in ivmesinin büyüklüğü Arzu'nun ivmesinin büyüklüğünden daha küçüktür. Neden? Çünkü onun kütlesi büyüktür. Yani D seçeneği doğrudur. E'ye baktığımızda Cem'in ve Arzu'nun ivmeleri aynı yönlü değildir. Zıt yönlüdür sevgili öğrenciler. Çünkü kuvvetler de zıt yönlü oldukları için bu da yanlıştır. Yanıtım D seçeneği. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruda yukarıdaki şekillerde M kütleli cisimlere etki eden normal kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruluyor. 1'e baktığımızda bunu mg olarak biliyoruz. F artı mg. Bunu yazalım. Şöyle yazalım isterseniz. F artı mg. 2'ye baktığımızda ne olarak biliyoruz? MG'den F'in daima ne olması lazım? F'nin büyük olması gerekiyor. F büyük olmazsa o zaman aşağıya doğru düşer. O yüzden 2 numaraya F eksi mg demek durumundayım. 3 numaraya baktığımızda 3 numarada da Normal kuvveti bulacağız. O halde normal kuvvetin değeri de sadece F kuvvetidir. Çünkü duvara sadece F kuvvetinin bir tepkisi ve etkisi vardır. Sonuç olarak duvarın da tepkisi vardır. Cismin ağırlığı aşağı yönlüdür. Yani bunun duvarla bir ilişkisi yoktur. 3'ü de F olarak bulduk. 4'e bakarsak ise bunda da <clears throat> bunun değeri de F'in aynı zamanda mg kosinüs alfa değeriyle toplamı olarak karşımıza çıkacaktır. Zemin de bize F artı mg kosinüs alfa değerini gösterecektir. Tepki değerini gösterecektir. Yani bunun da cevabı da bunu da mg ile çarptığımızda sonuçta <clears throat> 6. soru C seçeneğidir. 7. soruya bakarsak şekildeki M kütleli cisim sabit V hızıyla yukarı doğru hareket etmektedir. Cismin hareketi boyunca F kuvveti yatay doğrultuda uygulanmaktadır. Buna göre eğik düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvvetinin veren ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Hemen gene <clears throat> bileşenlerine baktığımızda sevgili öğrenciler, F kuvvetinin bileşenlerini F, sin theta ve burası da theta değeri olacağı için burası F kosinüs teta'dır. Dikey bileşeni de bu kuvvetin dikey bileşeni de ne olarak olacaktır? Karşımızda F sin theta olarak çıkacaktır. Aynı zamanda cismimizin de aşağıya mg'si vardır. Yüzeye doğru da mg kosinüs theta değeri vardır. F sin theta ile mg cos theta'yı topladığımızda sonuç olarak eğik düzlemin uyguladığı kuvvet tepki kuvveti F sin theta ile mg cos theta değerlerinin toplamıdır. Yani D seçeneğidir. Etki tepki çifti ile ilgili bir soru. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Etki tepki çifti eşit vektörlerdir diyor. Eşit vektörler değildir. Çünkü zıt yönlüdürler. Eşit vektör olabilmesi için yönlerinin de eşit olması gerekirdi. Bir yanlıştır. Etki tepki çifti aynı cisim üzerinde gösterilir. Bakın burada bir uyarı var. Dikkat edersek aynı cisim üzerinde gösterilmez diyor. Newton'un 3. yasası doğadaki kuvvetlerin bir çift halinde bulunduğunu vurgular. Her etkinin bir de tepkisi vardır. A cismi B cismine bir kuvvet uyguluyorsa B cismi de A cismine eşit büyüklükte ve zıt yönlü bir kuvvet uygular. Yani FAB eşittir eksi FBA'dır. Etki tepkidir ama zıt yönlüdür. Etki tepki çifti aynı cismin üzerine gösterilmez. Etki tepki çifti aynı cins kuvvet olmalıdır diye uyarı bir metnimiz var sevgili öğrenciler. Sonuç olarak 8. sorumuzun cevabı aynı cisim üzerinde de gösterilmeyeceği için yalnız 3 numaralı yargıdır. Yani C seçeneğidir. 9. ve son soru, sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden K ve L cisimler üzerinde gösterilen F, T1 ve T2 kuvvetlerinden hangileri L cismi için dış kuvvettir diyor. L cismi için dış kuvvete baktığımızda F kuvveti K'ya etki etmektedir. K'dan L'ye intikal eden tek kuvvet de T1 kuvvetidir. T1 kuvveti L için bir dış kuvvettir sevgili öğrenciler. Yanıtımız 9. soru A seçeneğidir. Bir başka testte görüşmek üzere.